iCar ProLine iki nokta dört cihazımız Fiat için özel geliştirilmiş Wi-Fi'li cihazımızı. Şimdi e, iPhone telefonda Car Scanner'la nasıl bağlandığını göstermiştik. Şimdi de MotorData programıyla bir deneyelim. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi cihazımızı direksiyonumuzun alt kısmında şurada aşağıda O B D soketimiz var. Karanlıkta biraz gözükmüyor ama şöyle taktığım zaman ışığını görüyorsunuz. Burada buraya O B D portuna takıyoruz. Sonra e, iPhone telefonumuzda ayarlara giriyoruz. Wi-Fi ayarlarına gireceğiz. Evet, Wi-Fi cihazlarını arıyor. O B D ikiyi bulması lazım. Evet, Wi-Fi O B D ikiye tıklıyoruz. Burada bağlantı sağlıyor diyecek. Yukarıda bakın bağlandı. Bağlandı. İnternet yok. Bizim internetle işimiz yok zaten. Burada e, şimdi ne yapacağız? MotorData programımızı açalım. Bakalım nasıl oluyor. Birlikte görelim. İlk başta buradan ayarlara girelim. Ayarlarda. Burada araba profili siz oluşturabilirsiniz. Ben e, Fiat Egea iki bin on sekiz diye oluşturmuştum. E, bağlantı türünü seçiyoruz. Wi-Fi. Wi-Fi'yi seçtikten sonra port zaten kendi otomatik atıyor. Bağlan diyoruz. Tüm kontrol modüllerini bul diyerek bir bağlantı sağlamaya çalışalım. Evet, şu an e, aracımıza iPhone üzerinden e, MotorData programıyla bağlantı sağlamaya çalışıyoruz. Aracımızın kontağı açık bu arada. Kontak açık olmadan hiçbir şekilde. Evet, bağlantı kuruldu dedi. Kontağımız açık olacak. Evet, bağlantı kuruldu. Bütün e, D T C dediği arıza kodları, bunların okunması mümkün diyor. Tamam, güzel. Şimdi Eko okunuyor diyor. Bakalım program nasıl bir şey. Biz de bu sayede sizlerle paylaşmış olalım. Evet, D T C aracımda herhangi bir D T C yani arıza kodu yok diyor. Parametreler otuz tane. Arabamın şase numarasını verdi bana. E, parametrelere tıklayalım, neymiş? Tablo, gösterge, gösterge panelim gibi bazı fonksiyonları var. Arıza kodu olsaydı burada gösterirdi arkadaşlar. Evet. E, iCar ProLine cihazımız e, iki nokta dört versiyon Wi-Fi'li e, iOS telefonlardan bu şekilde bağlantı sağlıyoruz arkadaşlar. Gayet pratik ve kolay. Car Scanner ve MotorData programlarını bu sayede denemiş ve göstermiş olduk. Dediğimiz gibi aracımız Egea iki bin on sekiz. Herhangi bir arıza var mı yok mu bunu arıza kodlarını okuttuk. Aracımızda herhangi bir arıza kodu çıkmadı. Arkadaşlar, iCar ProLine cihazımızda iOS üzerinden, Wi-Fi cihazımıza iOS üzerinden bu şekilde bağlantı sağlıyoruz. Bize ulaşabileceğiniz numaralar burada mevcut. Cihaz için bize ulaşmanız yeterli.